Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız. Ama bizlere bugün birisi yardım edecek oynarken. İşte bu. M S I'ın laptopu yardım edecek. M S I'dan bizlere gelen laptopu inceleyeceğiz kardeşlerim. Ve bugün Fortnite oynayacağız. Valorant'ı deneyeceğiz. Muhteşem e-sporcu laptopu diyorum kardeşlerim ben buna. Ve açıklama kısmına sizlere bir link bırakıyorum. O linkte neler var? Evet, açıklama kısmına koymuş olduğum linkten M S I'ın iki bin yirmi bir okula dönüş indirimleri diye bir şey var. Bu linke tıklayın kardeşlerim ve buradan M S I laptopları ile okula hazırsınız diye, e, özel indirim yapmışlar. Burada hangi siteden güvenilir, e, siteler var kardeşlerim? Burada önerilen gaming dizüstü bilgisayarları var. E, olabildiğince size bu anlamda indirimleri hep çekmeye çalışıyorum farkındaysanız ve M S I de bu konuda hem öğrencilere hem iş için laptop almak isteyenlere yardımcı olmuş. yüzde otuz beşe varan indirimler var. İşte bizim, e, tanıtacağımız e, tarzda bakalım i yedi on bin yedi yüz elli H, aynen biz de bu işlemciyle, bu hertz kalitesiyle üç bin altmışla sizlere arkadaşlar bir, e, kalite sağlayacağız. Bakalım Fortnite'ı ve Valorant'ı hep birlikte deneyeceğiz. Buradaki ürünlere bakıp, e, satın alabiliyorsunuz bu linkten. Açıklama kısmına bakın. E, bakmakta fayda var. Hani bütçeniz vesaire yetiyorsa buradan satın alabilirsiniz. Linkten bütün kampanyalara, bütün M S I'nin ürünlerine bakabilirsiniz. Biz de kaliteli ürünlerle, kaliteli markayla bugün kaliteli bir Fortnite videosu geçireceğiz. Laptopumuzda üç bin altmış gibi muhteşem bir ekran kartı bulunuyor kardeşlerim ve i yedi on bin yedi yüz elli H işlemci, on altı gigabayt da RAM'i var. E, bizim için de yeterli olacaktır tabii ki de ve Valorant'taki, e, hertz kalitesini çok rahat alabileceğiz. Şimdi laptoplarda kardeşlerim şöyle bir özellik var. Yani, e, birazcık bütçenizi aşmanız gerekiyor. Yani objektif olmam gerekir. Laptoplarda bütçenizi aşacaksınız. Öğrenciyseniz hem oyun hem bilgisayarı hem dersinizi yapmak istiyorsanız da, e, bu tarz laptoplar arkadaşlar biçilmez kaftan oluyor. E tabii ki de, e, işin içine arkadaşlar bütçe girince orada, e, ben tıkanıyorum. Herkesin bir tercihi vardır. Herkesin bir düzeyde bilgisayar alma, e, kapasitesi vardır. Hele ki bu zamanlarda birazcık daha pahalılaşma yoluna gidildi. Laptopun tarzı çok çok iyi. Bir Valorant girelim. Sonra bu canavarla birlikte sizlerle Fortnite oynayacağım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Ekrana bağlayacağım. M S I'ın ekranına bağlayacağız arkadaşlar. M S I'ın ekranına bu canavarı bağlayacağız. Hadi bakalım. Hoppa, hadi bakalım. İlk killimizle başlıyoruz abi. Şöyle bir selam. Evet, Fortnite mı Valorant mı arkadaşlar? Hangisi size zevk veriyor bu aralar? Fortnite mi Valorant mı? Hadi bakalım. Kardeşlerim bayağı güzelmiş. Şimdi e, ben de öğrenci olduğum zaman kardeşlerim hani dedim ki acaba bir laptop mı alsak? Babamla falan konuşmuştuk hatta. Ama e, oturduğum şehirde kazandığım için üniversiteyi çok laptop değil de masa üstüne yönelik e, gitmiştim. Genellikle iş için işte öğrenciler vesaire e, laptopu daha çok tercih ediyor ama Birazcık da zevk ve tercihler bunun için önemli bir figür oluyor. Burada Valorant'ta benim çok aim kasmam lazım arkadaşlar. Yani iki oyundan birini seçmem lazım. Bu arada üç yaptı. Ah be, onu da alırdık. Daha öne geçiyorsunuz. Zaten yüz kırk dört hertz bir monitörünüz yoksa e, Valorant tarzı oyunlarda hiçbir zaman yüksek bir performansta olamazsınız. Hayda, dur bakayım, dur, tamam, alışacağız, alışacağız. İzle şimdi. Aldık, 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 onu da aldık. Neden? Çünkü F P S'miz çok fazla düşmüyor farkındaysanız. Tam ideal. Ben e, zamanında M S I'nin laptopunu almıştım. Çalışıp almıştım arkadaşlar abimle birlikte. O zamanlar Metin iki oynadığımız dönemlerde. Biraz bir yetenek var gibi ha. Biraz da antrenman yaparsam sanki benden bir şeyler olur gibi. Ah be, soldan yemeseydim güzel olacaktı bu arada. Alabilir. S S D'si olduğu için arkadaşlar okuma ve yazma hızı çok güzel. E, laptop'un. Valorant'ta çöp möp diyorum ama sardı yani hani. Benim full ölüm maçı girmem lazım galiba. Ne diyorsunuz? Tamam neyse. Hadi bakalım Fortnite'a geçelim arkadaşlar. Laptopumuzu ekrana bağlayacağım ve Fortnite'ı siz değerli kardeşlerimle birlikte oynayacağım. Evet, Fortnite'dayız. Fortnite evrenine giriş yaptık. yüz altmış beş hertz'e sabitledim kardeşlerim. Laptopu işlemci de çok sağlam olduğu için stabil bir F P S alıyoruz. Ve şimdi sizlere bir şey söyleyeceğim. Fortnite'ın tam oynama dönemi değil mi bu dönem? Fortnite arkadaşlar iki zamanda çok fazla oynuyoruz. Bir, yeni sezon geldiği zaman ilk on gün oynanıyor. Tabii ki bu Chapter iki için, e, geçerli olan bir şey. Gel buraya. Yo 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 yo, kaçamazsın. Kanka öldürmek zorundayım, kusura bakma yani, hayatta kalma oyunu. Hayatta kalma oyunu kankam, eyvallah. Bir de böyle oyun Fatih'i teorilere başlamış. Artık Fortnite'ın yeni sezonunu bize hazırlıyor. Kahvemi hazırlamışım. Oyun Fatih'ini izliyorum diyen kardeşlerimiz için artık Fortnite, bak şimdi M dörtle sıkacağım, daha stabil gidecek. Aynı F P S'miz gibi. Hadi bakayım. Efsane. Kardeşlerim dediğim gibi tam Fortnite oynama dönemi. Yeni sezon geliyor. Çok heyecanlıyız. İçi-, içeriklerimizi çok çok fazla, e, hızlandıracağım. Merak etmeyin. Şöyle abi. Bunu bekliyordum. Hemen medkitimizi basalım. İçeriği komple zaten hemen alır gideriz buradan. Neler olacak kardeşlerim? Ben merakla bekliyorum. Teori yapalım. Gameplay. Hem gameplay hem teori yapalım. E, Emir'le birlikte de yapacağız. Sinsi Santral gibi bir figür var. E, D C karakterleri geldi. İşte Marvel karakterlerini çok fazla gördük biz bu oyun dünyasında. İkisinin karışımı bir şey olacak mı? Sanki Fortnite birazcık daha, e, oyuncuların dediğini yapma yoluna gidiyor gibi. Ne diyorsunuz? Sanki. Ne oluyor arkadaşlar? Bir şey patlıyor.
Şöyle bir geçelim. Dışarıda şeyler var galiba. Çok fazla teori üreteceğimiz e, materyal var. Çok fazla var. Tamam, pompalımızı bulduk. Galiba burada bir adam daha var. Şimdi ben şunu düşünüyorum. Yeni sezonda mantık olarak arkadaşlar e, buradaki ana gemi bakın durmadan yer değiştiriyor. Biz bunu istiyoruz zaten. O yüzden Fortnite'ın bu sezonu Chapter ikinin en iyi sezonlarından bir tanesi. Büyük ihtimalle büro zamanı çok güzeldi. Bu zaman da çok güzel. Ve ben Fortnite'tan şunu bekliyorum arkadaşlar. Artık Battle Pass iyi olsun vesaire değil. Artık oyunun hikayesiyle map değişsin. Şu an bence bütün oyuncuların bütün oyuncuların ortak noktası şu. Yeni sezonda map değişsin artık. Yani hakikaten bunu istiyor. Gene bu map kalsın ama şuralar değişsin. Yani artık farklı ve yüksek e, değişiklikler olsun. Mesela bu sezonda ne yaptı Fortnite arkadaşlar? Bu sezonda Battle Pass'i hani öyle böyle güzel tuttu ve Battle Pass'e yeni bir sistem getirdi. Yıldız toplama sistemi. E, oynadığınız oyunların artık bir amacı oldu. Neden? Hep tarzlar açıyorsunuz ve beni oyunda tutuyor. Superman'i altmış beş yetmiş gün yaptı. Ne oldu? Beni oyunda tuttu. Eğer map'i de değiştirirsem bu insanlar öbür sezona kadar bu oyunu bırakmaz. Yani oyundaki metada o oyuncuyu tutarsın. O yüzden bu sezon ben ne event'e bakıyorum. İlk defa bakın ben, ben haritaya bakıyorum arkadaşlar. Artık haritanın değişmesi lazım. Çünkü oyuncular haritanın değişmesini istiyor. Hadi devam edelim bakalım. Bu arada bayağı iyi değil mi F P S'imiz? Stabil kaldı. İşlem çok önemli işte bu konuda. Bir tane daha adamımız var burada. Şimdi konuşacağız. Hani ölsem dahi lobide de konuşuruz. Öfkemle hareket etmedim. Ee, rushlayalım o zaman. Arkadan N P C dans ediyor. Gel buraya.
Kaybedeceğim sandınız değil mi? Kaybedeceğim sandınız değil mi? Pink olmasa var ya her türlü almıştım onu. Bakayım bitmiş mi video? Bir, aa, yüzde bir kaldı, yüzde bir. Yüzde bir kaldı. Şu an bitiyor. Ne, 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 ne. Ya sote bir yere gidip artık teori yapalım ya. Hadi abi. Sote bir yere gidelim şöyle. Şu yukarıdan çıkalım. Arkadaşlar, Süpermen'in olaya dahil olması çok farklı. Biz hep uzay teması gördük farkındaysanız. Yani bu sezonda durmadan uzay teması yapıldı ve şu geminin buraya gelip hareket etmesi çok güzel bir şey. Yani oyunda bir şeylerin eş zamanlı olması gerekiyor. Ben buna katılan birisiyim. Doğru mu arkadaşlar? Yani eş zamanlı olarak bazı şeylerin olup beni oyunda tutması gerekiyor. Ve bunu bu sezonda görmeye başladık. İşte eski silahların gelmesiyle, silah sistemiyle e, birazcık da oyunun durağanlaştırmasını E, hallettiler. Ben size bir şey söylemiştim. Craft sistemini, geçen sezondaki craft sistemi birazcık daha hani sıkıntılı diye. Bakın onu bile kaldırdılar. Sadece bir şeye odakladılar onu. Bir şeyle craft'ımızı yapabiliyoruz. O da birazcık daha hani oyunu bir bu tarafa bir tarafa çekti ve popülasyonu düşürdü. P V P anlamında bu sezon çok ileri düzeyde ama map anlamında sıfır abi. Yani artık bir map'in gelmesi lazım. Ben herkesten arkadaşlar şu an yorum bekliyorum. Herkesten yorum bekliyorum. Mutlak suretle e, yorumlarınızı yazın. Diğer bölümlerde de hem e, Discord teori kanalımızda sizlere de paylaşacağım hem de yorumlarınızı okuyacağım kardeşlerim. Şimdi şöyle bir olay var. E, bu sezonda bakın kuleler vardı, hatırlayın. Kadim kuleler. Onlar kalkmadı. Hala duruyor ve onların üstünden biz trambolin yeteneğini hala kullanabiliyoruz. Yani onların kalkmama nedeni ne? Bu da bizim için çok çok önemli bir figür aslında. Mesela kuruluş. Kuruluş denizin üstüne düştü. Bunu bize trailerla gösterecek kardeşlerim. Onu da söyleyelim. John C ile kuruluşun birleşip e, Sloan tarafına savaşacağını düşünüyorum. E, bunu nasıl yaparlar? Nasıl e, oyuna yansıtırlar? Bunu bilemem ama e, oyuna yansıtma anlamında güzel olacağını da düşünüyorum. Bu arada okullar başlıyor. Okullar başladığından dolayı kardeşlerim, e, şöyle söyleyeyim sizlere. Eğer okula gidecekseniz ki daha disiplinli videolar atacağım o zamanlarda. Yani mesela altıda falan genellikle ben videolar atıyordum okul zamanı. Şimdi pandemiden sonra arkadaşlar bizim de video saatlerimiz, sizin okul düzeniniz çok fazla bozuldu. Hani ne yazık ki bozuldu. O yüzden e, onu güzel bir çerçevede oturtururuz. İki kanalda da işte G T A Rust'ın geldiği, Fortnite'ın geldiği hepsini oturttururuz. E, güzel bir e, takvimi oluştururuz sizlerle. Baraj patlayacak diye teoriler yaptık. Yok yani hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Hmm. Birisi G G olmuş. Yürek mi yedin? Yürek mi yedi bu arkadaş? E, sporcu ki herhalde geldi.
Yazıklar olsun sana. Sana yazıklar olsun. Kesin öyle. Canım yok ya. Kesin bendeydi bu ya. Ya arkadaşlar gördünüz ya. Siz gördünüz abi. Çok kötü oldu. Kesin bendeydi ya. Kesin bendeydi. Neyse olsun. Lobiye dönelim. Konuşacağımız konular var çünkü. Bu arada e, ben Fortnite'tan şunu bekliyorum. Heyecanlıyım bu arada ve YouTube'da yayında olacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Full YouTube'da olacağız. Oradan Twitch'e de geçeriz ama genellikle hep YouTube'da yapacağız. Savaş bileti anlamında. Bakın Naruto'nun işte onların geleceği falan söyleniyor. Savaş bileti anlamında ekleyeceğini e, söylüyorlar. Bakalım mesela bu sezonda Superman eklediler. Güzel bir adımdı. E, uzaylı asker. Bunlar güzeldi. Bunların hepsini zaten konuşacağız. Savaş bileti nasıl olacak, neler yapacağız diye ama Midas'la bağlantılı bir şey olacak mı? Aslında bu çok önemli. Çünkü bizde çok figür var. Kuruluş, Midas, John C. Bunlar ve kuruluşun tarafı, Yedililer. Başka kimler var figür olarak? Bunlar çok önemli. Artık Fortnite herhalde aklını kullanmaya başladı. Ben e, bir buçuk seneden beri arkadaşlar bunu söylüyorum ve bir buçuk seneden beri, bakın bir buçuk seneden beri arkadaşlar artık hikayeyle ilgili trailerların çıkmasını istiyorduk ve bunlar yapılmaya başlandı. Ben size bir şey söyleyeyim mi? En heyecan verici. Daha var ama Chapter üçe geçiş var ya, bambaşka bir şey olacak. İki sezonun, iki chapter'ın birleştirilmesiyle ilgili çıkacak. Sahtekarlar modunda zaten bizlere küple ilgili çok fazla materyaller verildi. Ee, teorilere başlayacağız. Harika şeyler geçireceğiz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ve M S I Laptop bugün bizlere muhteşem bir performans sağladı. Ee, diğer bölümlerde görüşmek dileğiyle. Bu arada teorilerini söyleyin, öbür bölüm okuyacağım. İsminizle birlikte okuyacağım. Herkes yorum atsın. İsimlerinizle birlikte yorumlarınızı okuyacağım kardeşlerim. Tamam. Hadi Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum.